Koç, bugün iş temposu seni zorlayabilir. Kontrol sende olsun. İlişkide gizli kalmış bir konu açığa çıkabilir. Dürüst olman en iyisi. Boğa, maddi konular biraz stres yaratabilir. Ani harcamalardan kaçın. Sevdiğinle açık iletişim kurmak bugün seni rahatlatır. İkizler, planların değişebilir. Esnek ol. Aşk tarafında iletişim güçlü. Hislerini saklama, paylaş. Yengeç, sorumlulukların ağır gelebilir. Sabrın test ediliyor. Partnerinle empati kurmak bugün işleri kurtarabilir. Aslan, tutkun yüksek ama kıskançlıklara dikkat et. Duygularını ifade ederken dengeyi koru. Başak, detaylar seni yorabilir. Büyük resme odaklan. Küçük anlaşmazlıkları büyütmeden çözmeye çalış. Terazi, değişim rüzgarları esiyor. Geçmişten biriyle karşılaşabilirsin. Bu kez duygularına kulak ver. Akrep, gizli planlar ilerliyor. Sezgilerin güçlü. Ama karamsarlığa kapılma, güven enerjisini besle. Yay, sosyal bir gün seni bekliyor. Yeni biriyle tanışabilir veya mevcut ilişkinde heyecanı yeniden yakalayabilirsin. Oğlak, iş alanında yoğun bir gün. İlişkide değişim isteğini açıkça dile getir, bastırırsan içsel gerilim artabilir. Kova, planlarının dışında gelişmeler olabilir. Sevdiğinle açık ol, yanlış anlamalar uzaklaşmaya neden olabilir. Balık, beklenmedik fırsatlar seni bulabilir. Duygusal yoğunluk yüksek, kararlarını aceleye getirme.